Erciş Eğitim Kültür ve Sağlık Vakfı'ndan duyuru. Devlet büyüklerimiz, sanat ve iş dünyasının saygın isimlerinin katılımıyla İstanbul Pendik'te düzenleyeceğimiz tanıtım yemeğine davetlisiniz. Yönetim Kurulu adına Başkan Murat Çevik. Programımıza katılan sanatçılar Celal Yarıcı, Ahmet Poyrazoğlu, Mehmet Öndül, Yaşar Turan ve Erciş'ten gelen yöresel sanatçılar. Bilgi için 0532 139 33 27. Tanıtım programımız 20 Şubat Pazar saat 19'da olup Ekin TV'den canlı yayınlanacaktır.
Dönemem ey.